Evet arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün yanımda Abdurrezzak Bacak var. Şimdi bugün böyle bir oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Allah sesi çok oyunun. Size fazla geliyor yani, bana da o kadar fazla gelmiyor da. Hulk'un daha da güzel şeyi, puanı daha fazla olduğu için onu kullanacağım. Başlayalım. Buzlu yolda yani arkadaşlar biliyorsunuz çok güzel araba sürerim. Hayatımda benim kadar güzel araba süreni görmedim. Benim kadar güzel araba süren yok bu hayatta. Öyle. Abdülsamet bir şey demek ister misin?
Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Onu demek isterim.
İyi, evet arkadaşlar, sormayı unuttum. Nasılsınız, iyi misiniz? Yorumlara yazın. Öyle. Yani nasılsınız yani? Bu arada arkadaşlar Allahu Ekber. En son video atmamıştım. Baktım yorum attılar herkes. Niye video gelmiyor, niye video gelmiyor diye. Ben de dedim atayım bari video dedim. Arada bir atamıyorum çünkü. O yüzden video gelmiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle devam ediyoruz. Patur patur. Evet arkadaşlar. Şimdi size bu el böyle güzel bir havalı hareket yapayım da ağzınız şenlensin. Aman aman koçar. Koçar koçar koçarı. Şunları alın. Of. Şunları almam lazım arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar şöyle de devam ediyoruz. Kazandık arkadaşlar. Böyle arkadaşlar uygun var. O bölüm ödülü geldi. Vay canına. Çok güzel. Gerçekten. Motor kutusu geldi. Aa! Evet arkadaşlar, Suji'yi bu bölüm birleştiriyoruz. Hiç aklıma gelmemişti. Evet, artık yeni arabamız var. Gördüğünüz gibi Suji'yi de aldık. Artık Enub mudur nedir onu alacağız arkadaşlar. Evet, artık yeni arabalara geçiyoruz arkadaşlar. Böyle oh mis. Tamam arkadaşlar. Şöyle bir de isterseniz şöyle kariyere gideyim. Teslimat. Aa, bir dakika bir dakika. Araba laboratuvarı tamamladık. Bunu 2000 de tamamlayalım. Birazcık bununla da oynayalım. Daha sonradan bunu 90 yapalım arkadaşlar. Bir dahaki bölümde de 100 yaparız. Bunun da bölümünü tamamlarız. O zaman da videoyu atarım ben.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Videoyu ne zaman atayım? Hani cumartesi pazar. Hafta içi 3 gün. Bunları yazabilirsiniz hani. Hafta içi 2 gün olur, 3 gün olur ama okulum başladı benim. 8. sınıfa gidiyorum. O yüzden de kusura bakmayın. Çok video atamazsam. 8. sınıfta okullar başlıyor ya arkadaşlar şimdi. Korona morona pandemi. Şimdi bizim okullar başladı. İşte o yüzden de ben her zaman video atamıyorum. Ama sizin için atmayı deniyorum böyle. Bu videoyu ne zaman çekiyorum? Abdülsamet. Bugün ne?
Bugün günlerden salı.
Bugün salı. Salı günü çekiyorum arkadaşlar videoyu. Çarşamba günü yayında olur. Çarşamba günü izlemeyi unutmayın. Allah. Şu arabayı kıl payı alır mıyız? Aldık aldık.
Bir de like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hep unutuyorsunuz bir bakıyorum ama yine de bayağı bir ilerledik yani. Ben hiç tahmin etmezdim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ya arkadaşlar. Şunlardan hep biz de sıkılmadık mı ya? Ha? Kapıyı kapat Abdülsamet. Biz şunlardan artık hep sıkıldık arkadaşlar. Şunu duraklatayım bir dakika. Evet arkadaşlar, sizin aklınıza da bir tane de 84'lük yine tamam, sıkıntı yok. Siz taksi seviyorsunuz. Ya da şampiyonluk yapalım. Sushi'de çok güzel olur. Arkadaşlar sizin için şöyle de bir şampiyonluk yapayım. Önümde araba var. Ama geçeceğimi düşünüyorum onu. Artistik yapmasınlar bana. Evet arkadaşlar, bu arabanın çok basacağını zannetmiyorum. Sushi'yi geçeriz. Hulk'u geçeriz işte. Çünkü onlar noob oynar. Biraz daha belki. O yüzden diyorum zaten onu da. Geldik adam Sushi'ye yetiştik. Çok da acelemiz yok. Heh, şuradan dönerken geçeriz bunu. Aynen. Arkamda kaldı. Gördüğünüz gibi zaten dikizi şey yaptım ben. Dikizleri yakıyorum. Şu Hulk'u da şöyle, çok acelemiz yok. Şöyle gidelim. Acelemiz yok ama çarpıyoruz böyle. Zaten yanlışa girmişim. Turnuvaya girecektim Suji'yle. Aa, buna da girmeyeceğim. Hayır. Bu da yanlış oldu be. Neyse arkadaşlar geçerim. Türklerin gücünü göstereceğim inşallah.
Hangi bayrak adam bilmiyorum. Rus mu ne? Merak etmeyin arkadaşlar. Türkiye'nin gücünü göstereceğim. İnşallah. Hayır. Hayır. Yavaş. Hayır. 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 Adam geçti. Arkadaşlar Türkiye'nin gücünü göstermem. Hayır arkadaşlar. Yani yapamadım. Kusura bakmayın. Ama Türkiye'nin gücü zaten arabayla ölçülemez. Doğru değil mi arkadaşlar? Yarışlarda gördük. Evet arkadaşlar, bayağı bir aksaklık yaşadım. Evde misafir vardı. Utanmaz misafirler. İzliyorsanız puh size. Evet Sümeyye'ye. Kümüs kümüs. Vallahi Kümüs yani.
Onun adı Kümüs. Ve ikinci ismi Sümük demek yani.
Sakın tersten okumayın arkadaşlar.
Yani
Yine de tersten okuyanlar yazsın yani yoruma ne olduğunu. Tersten okuyanlar desin ki bu tersten okunan desin. Bir de bizim mahallede Deli Sefa var. Deli Sefa. Selam olsun sana Deli Sefa.
Evet arkadaşlar, Salem'le video çekmemi istiyorsanız abone olun, like atın.
Evet. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gerçi dediğim gibi misafir vardı evde işte. Abdülsamet bir daha bekleriz Abdülsamet. Abdülsametler geldi misafirliğe. O yüzden de bayağı bir aksattım videoyu. Şuna bak ya. Neyse arkadaşlar, bu video böyle oldu. Like ve abone atmayı, like banın. Abone olun. Evet. Puh bunlar arkadaşlar, cidden sabahtan beri videoyu 50.600 kere durdurdum. Gerçekten. Yani ne diyeyim bilemedim ya. Arkadaşlar bu arada Abdülsamet de yani kanal çıkartırsa söylerim. Abdülsamet kanal çıkartırsa ama söyleyeceğim ona. O da kanal çıkartın. Hani beraber birbirimiz oyun oynarız. Belki kuzenlerime söylerim yani kanal çıkartsınlar. Güzel bir şey böyle. Sizinle böyle bazı şey paylaşmak. Arkadaşlar yorumlarınız benim için çok önemli. Çünkü daha ben yeni başladım. Yorum atınca çok mutlu oluyorum. Diyorum ki beni izleyen var demek ki yorum atıyor diyorum. Evet arkadaşlar, ne kadar kazandık? Bakın gördüğünüz gibi fazla fazla kazandık. Böyle oluyor. Güzel oluyor bu da benim için. Kapatalım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki oyunda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.